Selamlar herkese, ben İlter Alp'tan Harmony Gürel. Bugün üst koridorda Fiora oynayacağım. Fiora oynamamın nedeni e, size gerçekten üst koridorda takas nasıl yapılır, koridor nasıl kazanılır bunu göstermek istiyorum. Karşımda Sion var. Oldukça güçlü bir şampiyon Sion. Kolay kolay ölmeyen, hasar da fena olmayan bir şampiyon ama o tarz şampiyonları bile nasıl rahat bir şekilde alt edebileceğinizi göstermek istiyorum size. Karşıma kimin geldiği, hangi ligde olduğu, hangi şampiyonla oynadığı hiç önemli değil. Üst koridorun sezon birden beri olan, pardon sezon bir demeyelim, sezon birde <laughs> iki kişi de üste gittiği çok oluyordu ama sezon iki diyelim. Ee, sezon ikiden beri olan yapısı o birebir ilişkiler üzerinedir. Evet, ormancılar çok e, kamplamayı tercih eder burayı. Ee, son zamanlarda, son iki sezondur ışınlan ile sürekli olarak başka koridorlar üzerine oynaması gerekiyor falan. Ama asıl doğası o birebir de güç dengesidir. Yani karşınızdakine ne kadar psikolojik baskı kurabildiğiniz ve ne kadar onu hani rahatsız edebildiğiniz, o kaybettirdiğini hissede, hissettirebilmenizle ilgilidir. Ben de bunu olabildiğince iyi bir şekilde anlatmaya çalışacağım şimdi size. Ya bu psikolojik baskı her türlü şampiyonla kurulabilir açıkçası. Hani siz Maokai gibi e, ta- özellikle tank olan ve biraz daha hani pasif bir şampiyon oynuyor olsanız bile bunu sağlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin agresif oyun tarzınız ile ilgilidir. Karşınızdakine o dominantlığını hissettirdiğiniz anda daha çekimser bir şekilde oynamaya başlayacaktır. Bu da sizi e, psikolojik olarak öne geçirecektir. Bunu şimdi olabildiğince iyi bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Şimdi biraz e, analiz yapalım. Şimdi e, bu arada karşıda Zeon var. Neyse. E, Sion'un şöyle bir özelliği var. Q'sunu çok rahat bir şekilde dodge'layabiliyorsunuz. Eğer karşınızdaki rakip e, siz o alandan çıkacağınız anda kapatmasını bilmiyorsa yeteneği, ciddi anlamda çok rahat bir şekilde o Q'sunun içinden çıkabiliyorsunuz. Bakalım önce bir rakibe bakacağız. Ee, sonuna kadar dolduran biri mi yoksa zamanı geldiğinde kapatan biri mi? Ayrıca W yeteneğimizle ilgili şöyle bir şey olacak. W yeteneği bildiğiniz üzere geri yansıtıyor verilen düz hasarı. O an, o saniyelik kullanılan bir şey. Sion bakalım bize düz atak yapan bir oyuncu mu? Genellikle Sion oyuncuları düz atak yapmıyor. Sadece Q E, e, W kombosuyla hasar vermeye çalışıyorlar.
Bu arada e, dokuz yirmi bir girmiş sanırım kabiliyet seçimde. Evet, sonuna kadar dolduran bir oyuncuymuş. A-, anladınız değil mi bahsettiğim olayı? Bakalım, evet, W, e, düz atakla vuran bir oyuncuymuş. Şu an tamamen adamı çözdüm. Başta bu analizi yapmanız gerekiyor. Şunu yapıyor mu, yapmıyor mu? Bunu yapıyor mu, bunu yap-, yapmıyor mu? Bunları çözdükten sonra çok rahat bir şekilde, e, hani rakibinize karşı nasıl oynayabileceğinizi anlamaya başlayacaksınız zaten. Mesela üzerine gidiyorum. Muhtemelen Q açacak. Hop, düz atağını yaparken engelleyemedim. Şimdi ben ikinci seviye olmaya çalışıyorum. İkinci seviye oldum ya. O da W'sunu açtı. Bekleyeceğim. W'su kırılsın. W'su varken vurmamın hiçbir anlamı yok. Şimdi öldü. Ne olur ne olmaz. Gerçi vurmam bile gerekmedi. Hatta biraz da dalga geçelim. Hop. Cidden sıçrayı çok boşuna attım ama sıkıntı yok. Merak etmeyin, o, e, ikinci seviyede tutuşur çok az vuruyor diye, e, emin olmak için attım. Ama gerek de yokmuş dediğim gibi. Şimdi ışınlarını attı bak. Şurada efekti görüyorsunuz. Ben hemen base atacağım. Hiç gerek yok oyalanmanıza. Ya çünkü minyonlar ortada kaldı. O istediği kadar ittirsin. Bana sıkıntı yaratmayacak. Burada canımın dolmasını bekleyeceğim. O arada da on altın birikmiş olacak. Kazmayı alıp gideceğim. Orada minyonları ittirmeye çalışsaydınız muhtemelen, e, canınız çok az olacaktı. Base'e gitmenize izin vermeyecekti. Şimdi bir sürü minyon kaybediyorum gibi gözükebilir ama o dediğim şekilde minyonları ittirmeye çalışsaydım çok daha fazlasını kaybedecektim bu minyonların. Çünkü ışınlanın özelliği budur. Eğer tutuştur aldıysanız adam öldüğü anda geri koridora gelecek. Bunu bilmeniz gerekiyor. Yani en azından ilk dakikalarda. Şimdi daha az minyon kaybetmiş oldum. Aslında olacağından. Yani düz mantık hareket etmemeye çalışın. Cidden çok farklı dengeler olabiliyor oyunda. Bakın hep sonuna kadar dolduruyor. Oyuncuyu çözmenizle alakalı bu. Üst koridor tamamen karşınızdakini tanımanızla ilgili. Alt koridorda çok farklı oyun, e, pardon, akıl oyunları dönebiliyor. Adam bazen koşu yolunuzu atıp bazen direkt size doğru atmayı, e, düşünebiliyor. E, karşısın, çünkü yanında bir adam var, ona göre, e, iletişim kuruyor. Yanındaki ne derse ona göre değiştirebiliyor tarzında. Ama üst koridorda böyle bir oyuncu yok. Karşınızdaki oyuncu tek başına. Eğer ormancısıyla doğu girmediyse tek başına, bunu unutmayın.
Hop, yavaşlattı son anda. Sıkıntı değil. Şimdi ışınlanı yok. Şu an ittireceğim. Bunun nedeni e, ışınlanın olmaması. Işınlanı olmadığında mutlaka ittirin koridoru olabildiğince çok minyon kaçırsın. Aslında dondurmayı da tercih edebilirsiniz ama şimdi adam o base'e gidecek. Oradan buraya yürüyecek. O yani ölme şeyim ölme. Şimdi daha fazla minyon kaybetmiş olacak. Çünkü bakın minyonları kuleye öldüreceğim. Daha da fazla ittireceğim. O gelene kadar ne kadar ittirebilirsem sonrasında zaten base'e dönüp e, eşya alabileceğim. Hop. Bir de minyon kaçırmasam. Bu kadar ya. Cidden üst koridor tamamen rakibinizi analiz edip davranışlarını çözüp onun üzerine oynayarak psikoloji baskı uyandırmanızla ilgili. O baskıyı uyandırdıktan sonra zaten gerisi çok kolay. Alt koridorda neler oluyor bakalım hemen. Zeon iki kez ölmüş. Zeon'u çok eskiden tanıyorum. Şu an muhtemelen beni hatırlamıyordur ama sezon ikide sanırım Türkiye sunucusuna e, geçtiğimizde onların da bir takım vardı, bizim de bir takım vardı. O aralar orman rolünde oynuyordu. Öyle e, karşımıza denk geliyorlardı falan filan, tanışıklığımız vardı. Sonra ben oyunu bıraktım falan. O saldırı gücü taşıyıcısına geçmiş. Şimdi burada minyonlara yaklaşamayacak. Çünkü o bir kere o psikolojik baskıyı kurduk. Artık e, hasarımızdan korkuyor ve yaklaşmak istemiyor. Bu kadar ya. Normalde bir Sion oyuncusu burada sizin e, bedava bir şekilde minyon kesmenize izin vermez. Özellikle minyonları ittirmiyorum. Sion e, orta koridora baskın gidebilir aslında. Onun da uyarısını verelim. Çünkü ortalıklarda yok. Ama minyon kesmeye gelemiyor. Heh, şimdi geldi mesela. Hemen üstüne oynayacaksınız. Tutuştur kullanmama bile gerek yok. Bu kadar ya. Çok basit. Adam şimdi yaptığına iyice pişman oldu. E, yakınlaşmanın e, tam bir hata olduğuna kesin karar verdi. Şimdi daha da dikkatli oynayacak. Bu dikkati de e, ona bir sürü şey kaybettirecek.
Işından attı. Şimdi ışınlanını harcamış olması demek bizim koridoru kesinlikle kazanmış olmamız anlamına geliyor. Çünkü e, oyun başında ışından harcanabilir ama dakika böyle bir altıyı yediyi geçtikten sonra ışından atmak ejderha tehlikesini üzerinden atmak demektir. E, normalde onun ışınlanı bizim için e, gidebilen bir ejderha demek oluyorken şu anda ikimiz de üst koridorda olduğumuz için ve benim iki skorum olduğu için öyle bir risk yok. Biraz daha üzerine oynayalım. Olabildiğince canını azaltalım. Bu kesmek için olan bir can azaltma değil. Bir, kendine güvenini azaltmak için. İki, canını olabildiğince azaltıp hani base gitmesini sağlamaya çalışmak için olan bir şey. Ki daha da fazlasını yaptık. Öldü. W'si açılmazsa. Öldü. Fiora ile e, geliştireceğiniz ikinci yetenek tamamen oynayış tarzınıza kalmış. E, eğer daha sık Q kullanabilmek istiyorsanız, daha sık rakibinizin üzerine gidip hasar vermek istiyorsanız Q'yu geliştirebilirsiniz ama rakibinizin üzerine gittiğiniz anda bir anda olabilecek en fazla hasar vermek istiyorsanız da E yeteneğinizi fullleyebilirsiniz. Bu arada e, çok soruluyor. İlk önce W mu Q mu diye. Bunun belli bir düzeni yok. Çoğu zaman ilk olarak W fullliyorsunuz. Bunun nedeni ekstradan e, saldırı gücü vermesi ama her zaman W fullenmez. E, karşınızda diyelim bir Vladimir, e, Cassiopeia gibi bir şampiyon var. O zaman Q yeteneğinizi fullersiniz çünkü o tarz şampiyonlara karşı eğer minyon kesmelerine iz- izin verirseniz onlar zaten sizden e, muhtemelen daha güçlü bir hale gelir. Eğer e, o takasları kazanabileceğinizi düşüyor, düşünüyorsanız önce Q'yu geliştirirsiniz. Bu sayede bu arada alt koridora gitmiş doğal olarak. Ben kuleyi almak için geldim buraya. Kuleyi aldıktan sonra ben de aşağıya ineceğim. Hızlı bir şekilde alalım, minyon ölsün diye uğraşmayacağım fazla. Oo, Twisted Fate de gitmiş aşağıya. Tamam, şimdi aslında ikinci kuleye devam edebilirim çünkü hiç kimse burada değil. Evet, ayrı kittirme e, oluyor bu. Karşı e, rakibiniz başka bir yere odaklanmışken siz kimsenin e, oralarda olmadığı bir kuleyi ittirirseniz bu ayrı kittirme demek. Ya çok daha farklı şekilde açıklanabilir bir sürü taktiği var. Tek bir açıklamadan ibaret değil. Onları da e, zamanla anlatırım size. Aklımda öyle bir video hazırlama fikri var. Biraz detaylı olduğu için sonraya bıraktım. Şimdi Twisted Fate'e muhtemelen tek atabilecek durumdayız. Bir bakalım buradaysa. Şunu kırdı. Demek ki burada. Evet. Tek. Öldü.
Hop. Oyun ortasındaki hasarınız eğer bir ya da iki skor alabilmişseniz çok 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 yüksek. Ciddi anlamda çok yüksek bir hasarınız var. Ee, ama bunun için hani tek bir hedefe ya da iki hedefe falan vuruyor olmanız gerekiyor. Ee, eğer çok fazla hedef arasında dağılırsa bu hasar e, maalesef hasarınız yeterli olmayacaktır. Alt koridora da mı gitsem? Ultim yok ama. Ya üst koridora şu an gitmem için hiçbir neden yok. O yüzden takılıyorum buralarda. Hop. Öldük mü? Ya ölmedik. Güzel reaksiyon verdiler. Şu an sadece takılıyorum burada bir olay olabilirse diye. Yoksa Leona'ya yetişme imkanım yok. Orada sıçra atıp kuleye vurmam gereksiz gözükmüş olabilir. O an ben kendi içimde de e, yaşadım o tartışmayı. Sıçra atıp mı yapmalıyım, sıçra atmadan mı yapmalıyım diye. Sıçra atarak yapmamın nedeni sıçra attığımda reaksiyon veremeyeceklerdi. Ee, eğer sıçra atmadan yapsaydım Leona beni gördüğü anda e, sersemletebilir ve orada ekstradan hasar almama neden olabilirdi. Riske atmak istemedim o yüzden bunu. Bu ayakkabı sadece küçüğünü almak istiyorum. Şimdi Ninja Tabisi alabilirim. Merkür'ün adımları alabilirim. Karşıya bakıyorum. V, Twisted Fate, Leona, Sion. Tabii ki Merkür'ün adımları. Eğer karşıda çok fazla kitle kontrol varsa Merkür'ün adımlarını tercih etmeniz gerekiyor. Ama olayımız çoğu zaman bir anda burstlemek olduğu için e, saldırı hızı ayakkabısına ihtiyacımız yok. Ama eğer hani ben tek atacağım, ben tamamen hasardan ibaretim, e, ben hani birilerini öldüreyim de sonra ölsem de sıkıntı yok diyorsanız saldırı hızı ayakkabısını alabilirsiniz. Ayrıca ayrı kittirme için de ideal bir ayakkabıdır. Hop. Uhu. Geziye çıktık Sion ile. Keşke altın verse bu. Minyonları hızlı ittirmek için bu şekilde, yani E'nizi kullanarak e, hızlı bir şekilde ittirebiliyorsunuz. Düz atak yaptınız, sonra direkt E'ye basıp hiç beklemeden bir tane daha düz atak yapabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Düz atak E. Hiç beklemedim. Bu da Fiora'nın animasyon iptallerinden biridir. Kuleyi aldık.
Burada fazla zorlamayacağım çünkü etrafta başka oyuncular da var. Güzel. Koltuk sesi için kusura bakmayın. Yetiştim ki bana ihtiyaç yok gerçi. Yetişirim. <laughs> Aslında Zeon'a mı gitsem, e, Leona'ya mı gitsem? Gerçi bu nasıl bir ayrımcılık? Vayne'e mi gitsem, Leona'ya mı gitsem karar veremedim. O yüzden bir duraklama yaşadım. Direkt Leona'ya gidebilirdim yani hiç vakit kaybetmeden. İkinci eşya olarak son fısıltı alıyorum. Ee, Hydra'yı bitirdikten sonra son fısıltı en en iyi seçeneklerden biridir. Bir diğer seçenek ise hırpalayan e, ve hırpalayanı da Youmu'ya dönüştürmektir. Son fısıltı karşınızdaki e, şampiyonlar sizin kastınızı görünce direkt olarak zırh kasmaya başlayacağı için iyi bir eşya. Ayrıca karşıda hiç zırh olmasa bile seviye başına zırh kazandıkları için her türlü işe yarayan bir eşya. Ultimizin bekleme süresi biraz fazla. Hırpalayan o açıdan güzel oluyor. Şu an hani rünlerimde bekleme süresi azaltma olmadığı için e, olabilecek en iyi bekleme süresinde azaltmayı e, hırpalayan sağlıyor. Başka bir eşya pek tercih edilmez çünkü. Vuracağım sandım. Ama şimdi vuracağım. Fazla vurmadım, yanlış yaptım komboyu. Ya Fiora tamam kolay bir şampiyon nispeten ama o kadar da kolay değil yani. Herkesin o sadece ultiye basıyorsun falan öyle değil ya. Ee, bir saniyede beş tane düz atak yapan adam var. Sırf animasyon iptalini nasıl yap e, çok iyi yapabildiği için. Tabii Çin'de o yirmi pingle falan ol- olan bir olay ama. Stun'ını dodge'ladım Leona'nın. Gördünüz mü? Ee, W'su Fiora'nın düz atak olarak geçen neredeyse bütün yetenekleri e, ıskalatıyor. İşte Nidalee'nin Q'su, e, Leona'nınki falan bayağı güçlü bir yetenek o yüzden. Hop kaçtı ya. Q'ma e, bir saniye vardı tam. Sıçra atsam da yetişemeyecektim, o yüzden zorlamadım. Ki zaten sıfır dört oynuyor. Gel bir. Bakın şimdi hop.
Fu. Ölmedi ya Twisted Fate. Bakın şimdi dediğim Twisted Fate'in sarı kartını ee, şey ne yapacaktım? Savuşturacaktım. Tam yapabildim mi emin değilim. Şunu alalım. Tamamdır. Gerçi yok. Bir dakika eşya. Aslında bu kadar çok kitle kontrolü olan bir takıma karşı e, ikinci ya da üçüncü eşya olarak cıvalı kuşak alınabilir ama biraz barzoluk yapalım bakalım. <laughs> Daha yirminci dakika olmuş. Herhalde yirminci dakikada direkt surrender verecekler. Öldü. Ölmedi. Peki. <laughs> Ben keserim onu bana doğru gelirse. Evet, bana doğru geliyor sanırım. Bakın şimdi tek. Ya güzel oynadı. Cidden güzel oynadı. Tamam, hakkını verelim. Bravo. Outplayed. Ya e, yiğidi öldür hakkını yeme yani. Orada hat ben ultiye yeterince hızlı basamadım. O e, yeterince iyi bir refleksle e, ultisini basıp arkama, pardon yanıma geçip ulti atabildi. Ve ben de o yüzden bütün takımını öldüreceğim. Keselim mi? İntikam. Bay bay. Hop. <laughs> O ulti neydi abi? Cidden o ulti neydi ya? Doğdular mı? Doğuyorlar gibi. Cidden koltuk sesi geliyor herhalde size. Kusura bakmayın. Ben de bir türlü ayarlayamadım şu koltuğu. Q'm yine açılacak. Sarı kart çekti.
Ah, yine. Yeterince hızlı oynayamadım ya. Bu gecenin yorgunluğundan olsa gerek. Yine uykum biraz açıldı Fiora oynamaya karar verince ama neyse, sıkıntı yok. Şunu da aldık. Tamam, artık herhangi bir kitle kontrol bizi e, durduramayacaktır ki neyse, oyun bitiyor yani. Mahvolmuş ile öldürmek. Kötü Q. Sıçra? Yok sıçrası. Ya umarım e, koridor safhasında olabildiğince iyi anlatabilmişimdir o psikolojik baskı olayını. E, cidden tamamen o psikolojik baskıyı oluşturabilmenizle alakalı bir durum. Onun dışında e, herhangi bir zor yanı yok yani. Eğer rakibiniz sizi psikolojik e, baskı altına alırsa kaybederseniz, eğer siz onu e, psikolojik baskı altına alırsanız siz kazanırsınız. Bu kadar basit cidden. Ya tabii ki hasar takasını falan iyi hesaplamanız gerekiyor. Ayrıca hani teoride, e, pratikte farklı farklı yönleri var ama asıl temel olarak bu olduğunu söyleyebilirim. Şampiyonlara verilen hasar güzelmiş. Umarım e, beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.